Merhaba, ben müsilaj. Hemen hemen tüm bitkiler ve bazı mikroorganizmalar tarafından üretilen kalın yapışkan bir maddeyim. Deniz sıcaklığının yükselmesiyle artan bakteriler sonucu oluşurum.
Erozyon ve heyelan birbirlerinden farklıdır. Erozyon toprağın yağmur, sel ve rüzgar gibi etkileriyle kısmi olarak ve parçalar halinde taşınmasıdır. Heyelan ise toprağın aşırı yağış ve sel etkisiyle bütün halinde zeminiyle birlikte kaymasıdır. Heyelan bir anda ani hareketle oluşur, çok yağış olan yerlerde olur.
Heyelan, toprak kayması. Aşırı yağışlar olduğu zaman yamaçlarda bulunan toprak kaymaya başlar. Yaşanan bu duruma ise heyelan denir. Böyle durumlarda yollar kapanır ve evler dahi sürüklenir. Eğimli olan yamaçlar mutlaka ağaçlandırılmalıdır. Böyle bölgelerde destek duvarlar yapılmalıdır. Binalar yamaç kısımlarına yapılmamalıdır. Yağmur suları toprak tarafından emilmek suretiyle nehirlere karışır. Ancak çok fazla yağmur yağdığı zaman hepsi toprak tarafından emilmez. Böyle durumlarda nehirler taşar ve buna sel denir. Mutlaka doğal bitki örtüsünü korumalıyız. Seli önlemek amaçlı barajlar ve su kanalları yapılmalıdır.
Tsunami, deniz dibinde meydana gelen depremler sonucu oluşan çökmeler ve kaymalar sonucu meydana gelen dev dalgalara verilen isimdir.